Merhaba sevgili gençler. altıncı sınıfta hangi dersler var ve hangi ders kaç saattir diye bir soru sordu bir yorumda bir arkadaşımız. Ona cevap vermek için hemencecik kısacık bu videoyu yapayım dedim. Gördüğünüz gibi Türkçe, matematik, sosyal, fen, yabancı dil yani İngilizce, görsel sanatlar, muhtemelen resim, müzik, din kültürü, bilişim teknolojileri, yazılımlı yani bilgisayar, beden eğitimi dersleri var. Bunlar Türkçe altı saat, matematik beş saat, sosyal üç saat, fen bilimleri dört saat, yabancı dil üç saat, görsel sanatlar bir, müzik bir, din kültürü iki, bilişim yani bilgisayar iki, beden eğitimi iki saat var. Bir de okullarınızın seçeceği seçmeli dersler olacaktır arkadaşlar. Bunlar matematik uygulamaları muhtemelen olacaktır veya başka birkaç tane seçmeli derste olacaktır ama ana dersleriniz bunlar. altıncı sınıfta bu dersleri göreceksiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum.